Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi yine Brawl Stars oynuyoruz. Hiç değişmeyen klasik. Ve e, efsanevi yumurtadan birden Godzilla Buzz çıktı. Hani Godzilla Buzz çıktı ve bu kırmızı oldu. Görüyorsunuz. Bu kırmızı oldu. Yani şimdi ben iki tane kostüm mü alacağım olarak oluyor ama bilmiyorum. Ama sanırım iki tane kostüm alacağım. Çok uzatmadan adımı YouTube Bay Ataş yaptım. Şimdi on bir bin beş yüz iki şeyine iki yüz altınımızı alalım. Şimdi arkadaşlar kısacası ben bugün bazı yirmi rütbe yapmayı planlıyordum. Ben de dedim buna niye video yapmayayım. Hemen videonun başına geçtim yani. Klasik. Şimdi arkadaşlar benim oyuncu ünvanım olmadığı için ağlıyorum. Eminim ağlıyorum da söylüyorum. Dur. Gel. Come on. Come on, you know canım. Evet. Bunlar kim bırakıyor buraya? Çerkez. Çerkez. Hey, arkadaşıma saldırmak birinci kural çiğnenmek demek. Evet, what the f- Arkadaş olmayacağım. Evet, bunu, <laughs> bu simgeyi atacağım. Sonra belki bak bir yerde saklanıyor. Şimdi. Aa, tamam. Şey yolunda bebe. Ne olur öldürmeyelim. Dost olalım. Barışalım. Mesela hani dost olmak da. Ben arkadaş olmak. Dönmedim. Bir şey ama almamışım. Şöyle bak, ben de görmüyorum. Şöyle bak, ben de. Hey. Arkadaşına saldırdıysa arkadaşına saldırmak polisler tarafından en büyük suçtur. Mahkeme. Mahkeme yok, olmadı mahkeme. Yok. Tamam, sekizini çaldık. Ve ya. Neyse. Neyse ben şu rahatsız etme modunu alayım. Arkadaş ikisi yatıyor. Tamam. O zaman başlıyoruz tekrardan.
Evet. Beklerken ben saçlarımı. Hadi gir artık. Evet, girdi. Arkadaşlar bu arada girerken ben de söyleyeyim oynarken. yüz doksan sekiz abone olmuşuz. Hedefimiz iki yüz abone, o yüzden acil abone olmanız lazım. Bu arada yirmi rütbe yapmamız lazım. Haberiniz olsun. Videonun başında söyledim. İnşallah duymuşsunuz. Bas takımı. Bas takımı. Aa, ben oyuncu simgelerini takmadım bunu. Oyuncu simgeleri çıktı bana yumurtadan. Hem bu çıktı hem de oyuncu simgeleri çıktı bunun. İşte rosetleri falan filan çıktı. Abustinleri yani çıktı diyebiliriz. Nerede o? Max. Hop hop. Bak yani. Filmde bir tane adam vardı. Aynı o. Oy, öyle bir yakaladım ki. What the fuck? Adam çıldırmıştır herhalde orada. Özellikle Max yirmi beş rütbe ise bayağı yapıyordur yani bize. Ne yapalım? Oyun bu. Oyun bu. Bulamam ben. O, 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 kaçmam mı lazım? Yoksa durmam mı lazım? Evet, kaçmam lazım. Çok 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 çok. Çok çok çok. Bu kaçtığını daha yeni öğren. Niye? Bas. Arkadaşımı mı öldürdü? Ne? He? Ne oldu? Ne oldu? Ne olacak? Kendini öldüreceksin işte. Bu olacak. Bam. İşte bu. YouTube Bay Ataş bebi. Bu arada arkadaşlar arka plandan sesler geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ve arkadaşlar biz bin altmış sekize açmışız yumurtayı. Yani bayağı iyiyiz. Yani ben almayı planlıyordum mavi. Birden bunu aldığım için kırmızıya döndü. Yani iki kostüm alacağım sanırım o yüzden. Gözüküyor ama. Ya. Bu arada arkadaşlar yani on beş rütbeden sonra bayağı iyi oynayan oyuncular geliyor. Onu söyleyeyim. İlk on rütbe olmadan botlar geliyor. Ondan sonra bayağı bayağı öldürme beni E M Z. E M Z için. Bak Stu. Adam ol. Adam ol. Bildim. İlk ben mi öldürdüm? O mu?
Ben böyle işinde. <laughs> Ben böyle, ben böyle işinde, işinde. Bu arada arkadaşlar bana Fang ve Pearl çıktı. Yani şu bir ayda bayağı şey çıktı bana o kesin. Hala arka plan istiyorum. Sonra bir şey aldım. Oynuyorum. Bir şey yaptım, oynuyorum. Oo, oo, hadi hadi. Başlıyoruz. Arkadaşlar eğer bu videoda yirmi rütbe yapamazsak Bası yirmi rütbe yaptım falan filan serisi gelecek hani. yirmi rütbe serisi gelmeyi planlıyorum. Ya oyuncu simgeleri tercih. Yine unuttum. Ben aldım. Ben aldım. O kim? Şimdi adam olmayı öğrenecek. O, o kimse adam olmayı öğrenecek. Selam kardeşim. Hayır. Hayır. Sıfır. Ama başlarım ha. Sadece alıştım. Baştan. Dur. Ama sadece alıştım. Alıştım. Oynamıyorum ya. Anne. Evet. Bizim adamımız Mete. Ben bunları konuşmayı unuttum sanırım. Medi konuşmayacağım. Konuşmayacağım. Bu arada on bir bin kupa olduk. Vay hadi. Wow wow wow. on bin kupa olduk. Wow. on bir bin kupa olduk. Evet, on bir bin. Ben dedim. Bugünler konuşmayı unuttum. Şunu alayım. Şunu alayım. Evet. Şey gidecektim şu Doğu'ya. Doğu. Ya biraz agresif görünüyorsun. O üstündeki sosisli yemek. Sosisli yemek için can atıyorum. Hangi sosları kullanıyorsun? Benim sosumu kullanmıyor musun? Ha. Bak. Bak. İşte bu kadar ya. Easy peasy. Devam. Devam. Bakın. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Şu bar var ya. Ulti sol değil, sollara oralara bakın. Ha, çimenin içinde ultisi doluyor. Aldım. Yani çimenin içinde birisi varsa yaklaşmadan onu tespit edebiliyorsunuz. Radar gibi özelliği var. Yani şimdi hemen oyuncu simgelerini takalım ben. Ben mi? Ben, ben, ben artık dayanamıyorum. Nereden takılıyor? Buradan değil mi?
Ne yapayım? Burada. Evet. Hangisini takayım? Bunu takayım. Üzülme nerede? Şöyle, işte. Arkadaşlar arka plandan ses geliyor olabilir. Bunu alıyorum. Bunlar zaten klasik klasik. Tamam. Yükseltelim mi? Bence yükseltelim yani. Paraya kıyalım. Arkadaşlar arka plandan bayağı dıngır dıngır. Bavul zurna mı tuttu? Evet falan öyle. Yukarıdan da geliyor, alttan da geliyor. Ben ne hiç anlamadım. Umarım size gelmez. Umarım, umarım ama umarım. Evet, gel gel. Ya. Evet, dediğim gibi yapamadık. on beş kademede kaldık. Arkadaşlar beni ilk görüyorsunuz, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ana sayfada iki kere çıktıysam veya shortlarda iki kere çıktıysam videolarımı beğeniyorsun demektir. Benden bay bay. iki yüz yani iki yüz olursak sıradaki hedefimiz üç yüz olacak. üç yüz olursak beş yüz olacak. Bence. Hoşçakalın. Bay bay.